Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün büyük günlerden biri, kına günüm. Sizinle beraber başlamak istedim. Saat şu anda yaklaşık bir buçuk. Ee, iki buçukta da benim kuaför randevum var ama biz evde duramadık. Gerçekten Selen de ben de daraldık. Dedik ki Duhan gelsin, alsın bizi ve gidelim. Duhan da şöyle tıraşını falan da oldu.
Merhaba.
Selen. Merhaba. Evde gerçekten çok daraldık. Ondan dolayı da çıkmak istedik. Biraz orada kahve falan içeriz, otururuz. Biraz sakinlerim. Ondan sonra da başlarız makyaja ve saça. Her anı paylaşacağım inşallah. Bir sıkıntı olmazsa. Şimdi kuafördeyiz. Bekliyoruz sıramızın gelmesini. Burada bayağı kalabalık gelinler falan da var. Böyle şu anda bekliyoruz.
Merhabalar.
Cuma günü beraberiz.
Cuma günü çok güzel bir çiftimle birlikte güzel bir hazırlık süresinden geçeceğiz.
Evet. Fatih Bey koşun koşun.
<laughs>
Ben bir dakika, ben burayı boşaltayım, sen gel buraya.
Merhaba.
Evet, güzel bir çekim olacak.
Evet. İnşallah.
Heyecanlı, cıvıl cıvıl, bomba gibi bir ekiple.
Ama bu sefer bayılmadan
Evet.
Bayılmadan. <laughs> Enerjik bir şekilde.
enerjik bir şekilde Red Bull'larımız yanımızda. Aa, reklam verdim.
<laughs> Hiçbir şey olmaz.
Enerji drink diyoruz biz ona.
Enerji içecek.
Şimdi biz makyaja başlıyoruz. Kırmızı rujlu böyle linerlı bir makyaj yapacağız. Berkeciğimle.
Çok güzel olacak.
<laughs> Evet, şimdi saçımı toparlıyoruz.
Her zamanki gibi.
Toparlayabilirsek tabii o da. <laughs> Müzik yokken çekeyim de sonra telif olur.
Gerçekten senin bu müziklerin kapanması şansına.
Evet, aynen. <laughs> Ayakkabımı göstereyim şöyle size. Böyle bir ayakkabı. Bu nişan ayakkabımı da şimdi kınada da giyeceğim. Çok rahat. O yüzden bunu tercih ettim.
Şu anda bekliyorum. E, makyajıma bir tek ruj eklenecek, bir de rötuşu yapılacak. Elbisemi giydim, takılarımı taktım, küpemi de taktım. Saçlarım yapılacak. Tacımı takacağım. Tacımı da göstereyim size bu arada. Şöyle bir tacım var, küpeme uyumlu. İyi olur mu Selam bununla? Şimdilik oturup bekliyorum. Duhan da gelecek. Duhan bu arada yemek getirecek. Bakalım sonucu göstereceğim size. Reels'da çekeceğim zaten hazırlandıktan sonra.
Şimdi sırada saç var. Şöyle.
Diğer işçiliğini de tahmin edebiliyorum.
Daha ruju sürülecek.
Evet.
Eğer ki bunu böyle değil, refleks şekilde atmış olur. O onun düzeltebileceğini düşünüyorum ama zaten klasik çalışan biri gittiğinde yine sana bu doğrultuda şuraya gidiyor. Buraya
Yo, iyi duruyor kulaklarım değil mi Selen?
Evet. Küpelerini takamadık.
Hı hı.
Çünkü arka vidasında sıkıntı yaşadık.
Evet. Annem getirecek.
Onlar değişecek.
Benim için sıkı olması önemli.
Dış çekim geldi. El salla.
Herkes saçlarımın sarı olmamasından muzdarip galiba. Takipçiler mesaj atıyor şu an. Niye değiştirdin diye.
Ben demiştim sana.
Hah. Geri yaparım.
Ve hazır sayılırım. Rujum kaldı bir tek ama saçım harika oldu. Saç aksesuarım böyleydi. Taç aldım kırmızı. Arkadan da göster Duhan, o dalgaların güzelliğini görelim.
Tabii ki de.
Selim Bey yaptı.
Kesinlikle görelim. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Eline sağlık. Çok iyi oldu. Selen.
Valla bayıldım.
Çok güzel oldu.
Vallahi bayıldım.
Berkecim çok güzel makyaj yaptı bana. Selim Bey de çok güzel bir saç yaptı. Gerçekten ellerinize sağlık. Çok memnun ayrıldım Cuma günü. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Öpüyorum sizi. Hadi görüşürüz. Hoşçakalın. Teşekkür ederiz. Şimdi biz çıktık. Kına alanına gidiyoruz. Kendimi çok beğendim bugün. <laughs> Gerçekten. Bayağı iyi oldu. Duhan da bu şekilde. Duhan'la beraber girişimiz olmayacak. Zaten videolarda görürsünüz. O damat basma yapacak. İlk etapta ben tek başımayım. Bu daha da heyecanlandırıyor beni o yüzden. Hani yanımda sen olsan heyecanım biraz daha azalabilirdi. Bölüşebilirdik o heyecanı.
Daha da heyecanlı
Ama bölüşemedik, olmadı bu böyle.
Düğünde daha çok benim üstüme gelinecek zaten.
Reels paylaştım. Eğer bakmadıysanız mutlaka bakın. Çok güzel oldu.
İnsan bir de ismini baştan çeksene ya.
Yok yok. Selen de yani gerçekten Selen bayağı story falan atıyor. Yani her anımızı atıyor. O yüzden Selen'i takip edenler meraklarını gideriyorlar. Şimdi kına yapacağımız yerin arka tarafındayız. <laughs> Şey, gelin damat bekleme odası. <laughs> Böyle bir yerdeyiz şu anda.
Halamın evinin önündeyiz.
Evet, halamızın evinin önündeyiz. Nasıl hissediyorsun? Ben çok heyecanlıyım.
Gayet normal ve hiç heyecanlı değil. <laughs>
Çünkü benim dans gösterim var. Senin dans gösterin yok.
Ben, ben konu mankeniyim bugün.
Şimdi bekliyoruz bu arada. Başlamasını bekliyoruz. Misafirler de yavaş yavaş geliyor. Kızlar da geldiler Sezen. <laughs> Ve Melisa. Selen de hala üstüyle uğraşıyor.
Evet, üstümü yapıştırmaya çalışıyorum.
<laughs>
Gelinin annesi, bugün ağlıyor muyuz?
Ağlıyorum, evet.
Birlikte artık ağlaşırız.
Öyle olacak gibi görünüyor.
<laughs> Nasıl bir his ilk kızın?
Vallahi heyecanlıyım ya.
Dans kızlarımız.
Saklanmayın oraya. Lamba yakın gözüksün.
Ve gelinin kaynanası. Ne hissediyoruz?
Efendim. Ay çok mutluyum. Ben bu heyecanı ikinci kez yaşıyorum.
Aa evet doğru.
Çok mutluyum. Darısı olur inşallah.
İnşallah.
Hayırlısı olur.
Amin.
Allah ömür boyu mutlu eder inşallah.
İnşallah.
Sana da teşekkür ediyorum geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Ben
Evet, gelinin kız kardeşi. Simlerini görelim senin ya.
Evet. Benim simlerim yakamda. <laughs> Saçlarımda yok.
Ya sen gelinin kız kardeşinin arkadaşı.
Evet.
Ben seni her gördüğümde hep bir tanımazlık gibi yapıyorum ve tanıyamıyorum ya.
Kız kardeş sayılır. Ama sen çok zayıflamışsın ama.
Ben
Çok yoruldum. Çok güzel bir girişti bu arada.
El kızı naziktir, amanın küsmeye gelmez. Haydi küsmeye gelmez. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller.
Yarım saat geçti. Nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor. Çok yoruldum ama.
Gelin kendinde değil şu an.
Yani sıksanız suyum çıkar o derece.
Aman aman. Amanlardan bakarlar yeşilim, güzelim aman aman.
Gelin elini açmıyor. Hediyesini bekliyor. Kayınvalidesi nerede? Efendim gelinim. Geldim ben. Açar gelinim. Kaynanasını görünce açar.
Ben yardımcı olayım mı? Saçım çıktı. Gelin hanımın kınasını yakması için Sinem teyzesini buraya davet ediyorum.
Ay geldi teyzesi. Geldi çiçeğim. Buyurun.
Fıstık aşağı alayım, buraya çıkmam olur mu?
Minik olsa. Evet, siz elinizi silin. Gerçek değil mi? Evet, evet. Çok bayıldım. Aç müziği aç.
Peygambere selavat, peygambere selavat. Allahümme salli ala seyyidine Muhammed. Peygambere selavat, peygambere selavat. Allahümme salli ala seyyidine Muhammed. Peygambere selavat, peygambere selavat. Allahümme salli ala seyyidine Muhammed.
Ve kına bitti. Kameraya bakmayı öğrenmişim.
Selam ver kız.
Nasılsınız?
Öldük, bittik.
Görüşürüz. Otursana şuraya.
Gel aşkım yanıma gel.
Ben de geleyim.
Ya şu tahtta bir fotoğraf çekilelim Selen senle.
Tamam.
Sonra.
Çok yorulduk.
Aşırı yorulduk. Bozulmadı herhalde benim bir şeyim ya, değil mi?
Yok iyisin.
Her şeyim yerli yerinde. Hiç sprey sıkmamıza ya da hani pudrayla üstünden geçmemize gerek kalmadı.
Ay.
Zaten her yerimiz su oldu. Öyle işte.
Çok yorulduk. Ayaklarımız ağrıyor.
Evet.
Eve gidip bu makyajı çıkarması var.
Bilmiyorum, direkt duşa atmak istiyorum kendimi. Umarım gerçekten güzel çekebilmişizdir. Ee, birkaç arkadaşımız hani devraldı kamerayı. Tuğrul özellikle. Tuğrul bir de sürpriz yaptı bize. Gelmeyecekti normalde. Öyle kamerayı o aldı. Umarım çok güzel olmuştur.
Kına bitti.
Biz de bittik ama.
Çok yorgunuz.
Yani şu halime bakın gerçekten. Şimdi Hatice annemlere geçeceğiz. Yemek falan yiyeceğiz. Öyle. Şimdi buradan çıkıyoruz. Çok yorulduk. <laughs> Ama çok güzel oldu kınamız. Gerçekten.
Vlog'da görürsünüz artık.
Evet. Şimdi biz yemek yemeye geldik. Bu halde yemek yemeye geldik. Çok garip ama. Nerede annemler? Ciğerci Ulaş'a geldik. Herkes bitik halde. Anne sen de bittin. <laughs> Annem hiç alışkın değil sıcağa bir de.
Adana.
<laughs> Bir porsiyon Adana.
Ciğer.
Neyli var?
Yani Mevlana pide var.
Ya da Adana almayacağım.
Ben kaşarlı alayım.
Yok yok Adana almayacağım. Ben kuşbaşı alacağım ya. Adana ağır gelebilir.
Diğer misafirimiz bir şey istedi mi? Bilgin.
Adana'da bir düğün klasiği. Düğünden ya da etkinlikten sonra kebap yemeye gelinir. Biz de öyle yaptık. Ya paça içmeye ya da o da var. Paça ağır olurdu. Evet, kınamız bitti. Araya bir gün mola verdik. Ben o molada gerçekten kamerayı hiçbir şekilde açamadım. Sadece e, kameranın içerisindeki hafıza kartındakileri hard diske kopyaladım. O şekilde bir gün geçirdim. Bol dinlenmeliydi. Ayaklarımın altı gerçekten patladı. Yani çok fazla su topladı ve hepsi patladı. Çok kötü durumda şu an. Hani bugün ne yapacağım hiç bilmiyorum ama birazcık sabredeceğim. Bugün büyük gün. Ee, kınayı da artık kapatayım diyorum. Çünkü kapanışını kına günü yapamadım. Ee, yeni bir videoya başlayacağım. O da gelin alma, düğün. Şöyle elbisemi giydim. Bunu da size göstereyim. Öyle. Umarım gerçekten kına hazırlığımı ve kınamı beğenmişsinizdir. Umarım severek ve beğenerek izlersiniz. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz ki bence abone olmalısınız. Abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.